Çıktı yani.
Nasılsınız?
Biz iyiyiz. Sen nasılsın?
Ben çok iyiyim. Çocukluk hayalimi gerçekleştirdiğim için de çok mutluyum. Çocukluktan beri hayalimdi. Burada sizlerle olmak da çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. <laughs>
Seni bir tanıyalım.
Ben Helin Melek. İstanbul'da yaşıyorum yaklaşık bir senedir. Geçen sene İzmir'den bir deli cesaretiyle çantamı ve valizimi alıp buraya geldim hayallerimi gerçekleştirmek için. Müzikle uğraşıyorum, kendi bestelerimi yapıyorum. Hatta geçtiğimiz sene kendi şarkımı çıkartabildim bin bir türlü zorlukla. Bu şekilde.
Hani takımlarımız da yavaş yavaş böyle renkler, ağırlıklar oluşmaya başladığı için aslında ben o açıdan dönemedim. Yoksa temiz, gayet hoş bir performanstı.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ağzına sağlık olsun. Kendi şarkılarını yayınlama, kendi kariyerini oluşturma hayalinde de önün böyle apaçık olsun, su gibi aksın dilerim.
Umarım, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sende güzel bir tevazu var. Ya aileden kalma ya sonradan edindiğin ama sanki aileden gibi duruyor. Harika bir tevazuyu, alçak gönüllülüğü ve iyi anlamda güzel bir kabullenişi. Hayatta kabul etmek herkesin harcı değildir. Durumunu kabul etmek, yerini kabul etmek, konumunu kabul etmek, başına gelenleri kabul etmek çok büyük yürek ister. Sen onlardan bir tanesisin. Sana helal olsun. Yani ben daha zamanım var diye dönmedim.
Çok teşekkür ederim.
Biraz daha zamanım var bence onun için.
Muhtemelen zamanım elbet ki vardır. Çünkü bu zamana kadar hani müzik için hani alaylı belki diyebilirim. Okulunu okumadım, eğitimini almadım. Hep kendi duyduğum şekilde devam ettim. Hani ama olsun, buraya gelebilmek benim için gerçekten çok büyük bir istek ve hevesti. Bunu burada başarıyor olabilmek de benim için çok büyük bir mutluluk. Onun haricinde de zaten hayatta her şeyin elbet ki bir sebebi vardır. Bunu hep böyle düşünürüm. Hani burayı böyle bir kapanış gibi değil, hatta tam tersi buraya bir açılış olarak düşünüyorum.
Tabii ki.
Burası benim yeni hikayemin bir başlangıcı oluyor aslında.
Bravo. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, başarılar.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tuğrul Tunca, 23 yaşındayım. Ankara'dan geliyorum. Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde 3. sınıfım. Popüler müzik bölümünde. Müzisyenim, müzikle uğraşıyorum. 12-13 yaşında bir kulübe başladım, futbol kulübüne. Sonra 19-20 yaşlarına kadar oynadım. Daha sonra Besyo hevesi doğdu içimde. Bir yıl Besyo okudum. Sonra içimde müzik ukde kaldı biraz. Besyo'yu bırakıp bir yıl konservatuvara hazırlanıp Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne başladım. O Ses Türkiye bu stüdyo ortamını çok merak ettiğim için katıldım. O heyecanı tatmak istedim. Bu akşam benim için keyifli geçsin, eğlenceli geçsin. Keyif almaya bakayım.
Hayda! Ya yine aynı şey oldu.
Neden biliyor musun? Bizim seninle yükseldiğimiz bir yer var. Özellikle de bu tip arkadaşlarımızın tonunda.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum.
Hoş geldiniz efendim.
Ya bu adamın yakışıklılığı nedir ya?
Hoş buldum. Sizin yanınızda esamemiz okunmaz. Estağfurullah.
Arkadaşlarınız mı geldi?
Hakikaten.
Abim ve kuzenim, amcaoğlum.
Abi de çok yakışıklı.
Teşekkür ederim. Amerikan futbolcusu kendisi bu arada.
Abi de sen de bana benziyorsunuz.
Ama benziyorlar ha.
Yani o kadar yakışıklısınız yani hesabı.
<laughs> Ama benziyor, biraz andırıyorlar seni.
İsminiz nedir acaba?
Tuğrul, adım Tuğrul.
Tuğrul.
Evet, ne diyeceksiniz?
Tuğrul hoş bir performanstı. Böyle puslu puslu bir ses. Bence işine yaramış. Yani ben etkilendim oradaki o pusluluktan. Mert'ten dinleyerek mi?
Ya ikisini de Alişan'dan dinledim, Mert'ten de dinledim ama biraz kendi yorumum gibi.
Evet.
Evet, tam böyle ortası gibi bir yerde durdun zaten.
Aynen. Tarık Hoca da sormuştu nasıl olsun diye. Ben de arası demiştim hatta.
Abi siz böyle mi çalışıyorsunuz programa?
Arası.
Yavrum nasıl olsun, arası olsun hocam.
Karışık. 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 Çok iyi ya.
Müziğe türküyle başladım bu arada. Türkü söyleyerek başladım.
Öyle mi?
Aynen. Bağlama çalıyordum abim sayesinde.
Türkü olarak ne böyle en sevdiğiniz bir tanesini seçseniz hangisi olurdu?
Yüce Dağ başında yanar bir ışık.
Ufak bir patlatsanız.
Gıdık bir değil mi? Melike ne diyorsun? Ben Tuğrul arkadaşımızın çok özel bir aurası var aslında bir yandan da.
Evet.
İki tarafa da çok, yani hem arabesk hem bu tarafa da çok hakim olduğunda belli ton olarak da. Vallahi ne yapacağız?
İlginçti. Ben şeyi merak ettim. İkimize birden tercih ederken işte herhangi bir Türk halk müziği eseri yerine oradaki fikrin nasıl bir fikirdi?
Belki daha sonra türkü söylerim diye düşündüm ama önce biraz pop bir şarkıyla çıkmak istedim. Gönlümde pop yatıyor yani. Ama türkü söylemeyi de çok seviyorum.
Anladım.
Ama biraz daha yani pop'tan çok bayağı kütür kütür arabesk geldi yani.
Yani türkü kısmı da enteresandı. Ben şey oldum hani onu da söylesen dönermişim, onu fark ettim. Ve yelpazenin geniş olması hani böyle iyi ki dönmüşüm dedirtti. Çok ihtiyacım var senin gibi bir sese çünkü yok, gerçekten yok. Erkek yarışmacım yok gibi bir şey <laughs> benim. Çok azlar, evet.
Gerçekten mi?
Hep kadın sesleri toplamışım.
Benim de şöyle ses tonunuzun çok orijinal, yani hem çok orijinal bir ses tonunuz var hem de böyle hem bu tonlarda böyle arabesk ve böyle erkek yarışmacım yok.
Nasıl yok ya?
Çok yok, vallahi yok.
Kesin vardır.
Aa, bir tane türkü var galiba. Onun dışında arabeskim yok. Mesela çok güzel arabesk derken yani bu sound'un bir külü var ya, o ses tonunuzda çok güzel geliyor.
Kül mü dedin?
Evet.
Çok doğru. Kül. Bayağı küllü gibi değil mi? Renk olarak da öyle.
Şey yani puslu ve küllü, evet çok güzel geliyor. Yani ikimiz de çok beğendik. Eminim ikimiz de çok mutlu olacaksınızdır ama benim takımımda sizin gibi bir arkadaşım yok. Onun için çok isterim. Melike de çok istiyor.
Bende de yok. Ben de çok istiyorum.
<laughs> Bir anda şey böyle ben de istiyorum diye.
Ben de falan gibi olmasın. Vardır sizin aklınızda zaten.
Gelmeden önce aklımda biri yoktu. Ben kararımı söyleyeyim mi şu an bu arada?
Hazırsan. Önce sebebi?
Sebebi kafamda böyle bir totem kurmuştum. İlk döneni seçeceğim demiştim. Melike Şahin.
Ha ha ha. La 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 la.
Aa bak öyle bir totem, ilk döneni seçeceğim totemi varmış. Demek ki bu da önemli diye.
Merhaba, ben Baran Kevin Özçınar. 26 yaşındayım. Özel bir şirkette yazılım mühendisiyim. İstanbul'da yaşıyorum. 1999'da Fransa'da, Sarrebourg'da dünyaya geldim. Müzik benim için 6 yaşımdan beri hayatımda bulunan çok büyük bir hobi. Daha ötesinde de artık bir tutku, yaşama şekli haline geldi. O Ses Türkiye'yi ben yaşım itibariyle de aslında çocukluğumdan beri de takip etmiş oluyorum. Bugün burada olmak, kendimi test edecek olmak benim için çok heyecan verici bir deneyim.